Sıfır sta ya. Sıfır stayla savaştım adama. Yüzde bir canı.
Birisi öldü. Ah tamam. Diğerini de sen otur Nebi.
Koş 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 ha.
Tamam Berk abi.
Oha kaç kişi oldular?
Abi birine yok bir artık.
Biri daha öldü.
Vur ona.
Öldü.
Biri öldü. Biri daha ölüyor. Bir iki öldü.
Daha en sağa odaklı.
Üç, üçüncü ölüyor. Sağ sol vurun. Biri ortadan vursun.
Ben soldayım. Hadi.
Öldü üç.
Güzel.
Atsıza girelim bakalım yine bir.
Ya atım yok ya. yirmi saniyesi vardı. İyi.
Helal. Al.
Zırh verdik.
Gir o kalan gir gir sol, solda kaçan tut. Solda kaçan tut.
Şu okçuyu bir yediniz zaten. O bir öldü.
O bir o bir
Tamam. Oh iki yüz otuz yedi nice.
Oh.
Tekme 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 tekme.
Arkasından dön vur bak. Arkasından dön. <laughs> Adamın kalkanı yedik.
Aa ölüyorum.
Yat oğlum aşağı.
Sen misin bana vuran, gel buraya. Bayrağa gelin soldan beyler.
biz Runokır'layız. Bayrak önü üç dört beş altı kişi abi.
Berk abi dur, gitme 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 gitme. Al.
Eee nasılsın? Nasılsın?
Surprise.
Buraya gelin, buraya gelin.
Öldü. <laughs>
Aa.
Kaçıyorlar bu arada, toplandılar. Bana fokus gir buna.
Evet.
Öldü.
Parçala onu.
Vur arkadan. Tamam gitti. Helal helal.
Tekme.
Hadi.
Aa yardım yardım beyler.
Hadi.
Geliyorum, geliyorum.
Tamam. Çok güzel.
Vur ona.
Doçe yat Nebi.
Çok güzel. yüz yetmiş.
Aa herif chamber attı lan.
Diyor.
Tut. Tut.
Bir daha indiriyorum. Öldü bu da.
Bayrağı tut.
Bir kişi geliyor. Ba- bayrağı geliyor. Bir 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 bir.
Geldim ama vuramadım.
Tamam. Berk abi gelsene.
İki oldular.
Haydi.
Bug'lı değil.
Geliyorum.
Aşağı gelseniz abi.
Geliyorum.
Bu da gitti, bu da gitti. Bir tane daha atlayacak.
Beyler Metabo'ya
Tamam tamam aldılar onu. Aldılar aldılar.
çatı üstünde fight atıyor ya. Ölecek Metabo.
Ben nerede ya?
Bir şey olmaz ona ya. Oraya nasıl çıktı oğlum?
Ya bana ne oldu? iki K oldu şu an. Güvencesiz.
üç K doğru beş K. Oh.
Arkadaşlar kapıları kapatın da going bilmem neyse.
Metabo yukarı doğru çık. Yazsanıza yukarı doğru çıksın.
Aa tamam, ben balistayla vuracağım şimdi onu.
<laughs> Polisler çok güzel gözüküyor. Ay.
Ben de okla yardımcı olayım bari.
Bize gel, bize gel. Metabo sala.
Hadi be.
Öldü.
<laughs>
<laughs> Nebi sen mi vurdun?
İnşallah ne vurmuştur ya.
Nebi vurdun, Nebi vurdun.